Köklerimize nasıl döneceğiz? Memleketinize dönün. Memleketinize gidin. Bir memleket havası alın. Toprağınızdan çıkan sebzeleri yiyin. Suyundan için. DNA'larınız aktive olsun. Kökleriniz bir kendini bir hatırlasın. Kafanızdaki o virüsler nasıl temizlenecek bir biliyor musunuz? Bir memlekete gitseniz, bir hani köyümün ormanlarında yıkasınlar diye rahmetli Ferdi Tayfur'un bir şeyi vardı. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim diye. Köylerimize gitmemiz lazım. Köylümüzün kıymetini bilmemiz lazım. Toprağımızın kıymetini bilmemiz lazım. Toprağın zehirlenmemesi gerekiyor. Her karış toprak Anadolu'nun kıymetli. Her zaman diyorum, dilimde tüy bitti. Altı da üstü de çok çok kıymetli diye.
Evet.
Ve artık su altından bile daha değerli olacak. Millet altına koşuyor. Kardeşim siz suyunuza sahip çıkın ayol. Yarın öbür gün su savaşları olacak. Millet birbirini su yüzünden gelip deşecek. Suyunuza sahip çıkın. Bak nasıl yaptılar, bombaları attılar, yangınları çıkardılar, bizi kuraklığa mecbur bıraktılar. Nasıl biz savaşta değiliz? Hangimiz savaşta değiliz? Biz iyiyiz, biz şöyleyiz, böyleyiz diyorsa alnını karışlarım onun ya. Her zaman sıcaktı. Ya ben 54 yaşındayım.
Evet.
9-10 yaşından beri ben kendimi bildim bileli yazın sıcaktır. Kışın da soğuktur. Bu ne ya böyle iklim krizi, iklim krizi.
Evet. Evet.
Bir tutturmuşlar yalan dolan bir şey. Şimdi salgın da var. Bak Başak güneş tutulmasıyla birlikte millet gırla gene dökülüyor. Yok influenza, yok domuz gribi, yok bilmem ne. Gene salgınlar var. Herkes yatak döşek.
2019'da bunları öleceksiniz diye milleti habire aşıladılar. Bu 2019'daki salgınlar bu kadar da tehlikeli değildi ha.
Yani şimdi bizim vücudumuza neyi sokuyorlarsa o Covid'de hani ne aşı geldiyse, bak ben çok basit söylüyorum Mukaddes Hocam. Bana ben biz ablala malum olur derler ya. Ben o şekilde konuşayım. Benim bir bildiğim bir şey yok.
Memleketinize gidin. Memleketin suyundan, toprağından nasiplenin diyorum. Bu Covid'in etkisi ancak böyle gider. O aşılar maşılar hiçbir şey kalmaz. O aşının etkisinin sadece ve sadece temizlenmesi adı altında kendi öz DNA'nızın ait olduğu toprağa basmanız, oradan çıkanı yemeniz ve o havayı solumanız kafidir.
Süper.
Bizi kapattılar o şeylerle, ciğerleri kapattılar, ciğerleri sıktılar ya. Böyle bir şey olur mu ya? Ay vallahi billahi yani. Özlük normal hava hakkımızı aldılar ya adamlar. Yani bir oyunun içerisinde işteyiz ama burada yol basit aslında. Çok basit. Burada minimalist bir yaşam en güzeli. Az yiyeceksin, paylaşacaksın, doğal yiyeceksin, iyi düşüneceksin. Sirkadiyen sisteme göre güneşin doğuşunda Bismillah kalkacaksın. İyi niyetlerle güneş battığında yeme işlemini bitirmiş olacaksın. Akşam saat 10 yatağa kon. Evet, öyle bir yaşam.
Ben 11 diyorum. <laughs> Yayın 10'da başlayıp 11'de bitiyor.
Ha, benim iyisin.
Ben hep 11 diyorum. Hakikaten 11 uygundur.
Ha, süper.
Bizi dinlerken dişini fırçala, giyin, hazırlan.
Evet. Ne güzel. Ne güzel.
Elini ayağını yıka, değil mi?
Ben evet, tabii ki bütün negatifi mümkünse hatta şöyle boynundan aşağıya bir duşunu alsın, elektriğini atsın.
11'de yat. Evet.
O bütün o bir kere omurga sisteminden bir suyu akıtsın ki bütün o günün negatifi tamamen boşalsın omurga sisteminden. Yani bir amigdaladan şuradan boyundan aşağıya bir atsın. Mis gibi duasını etsin, Allah'a kendini emanet etsin ve uyusun. Bitti. Bu kadar. Çok öyle bak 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 nereye kadar bakacağım bu illete ya? Bu illet kaçmıyor ki Allah aşkına. Yani bu illet, bu cep telefonu kaçmıyor bir yere. Şu cep telefonsuz hayat ne kadar güzeldi ya.
Evet.
Ne kadar o 24 saati dolu dolu yaşardık. Şimdi 24 saat yetiyor mu Allah aşkına? Yetmiyor. Neden? Çünkü bir kontrol edin. Zaten en çok Türkler vakit geçiriyor bu cep telefonunda. Bizim o saf enerjimizi, o güzel Allah'ın bize lütfetmiş olduğu o DNA'yı biz resmen bile isteye teslim ediyoruz. Lütfen anneler çocuklarınıza bu iPad'leri, bu telefonları vermeyin. Bakın oyunlarla çocuklarda akran zorbalığı başladı.
Görmüyor musunuz? Bütün sosyal medyada çocuklar birbirlerini çok kötü bir şekilde zorbalıkla, hakaretle, dayakla ve daha fazla şiddete doğru gidiyor. Biz bu değiliz. Şu andı, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Şu çocukluğumuzdaki andı kaldırdılar. Bence orada iş bitti. Subliminal ne güzel sabah sabah daha gözü açılmamış çocuk. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, küçüğümü korumak, büyüklerimi saymakla biz başlıyorduk ya. Ne oluyordu? Her gün onu söyleye söyleye bu sintaks yerleşiyor artık o data. Hadi bakalım yiyorsa küçüğüne zarar ver. Şimdi öyle mi? Bilerek kaldırdılar o andı.
Evet.
Bilerek kaldırdılar.
Çünkü her yerde siyasetin içinde de her yerde olduğu gibi iktidarında ya da muhalefetinde vatan hainleri her yerde. Her yerde.
O hainler.
Orduda varlardı, boşalmadılar hala.
Evet.
Orduda da varlar. Hani boşaltıldı, edildi filan ama her yerdeler. Kriptolar, vatan hainleri her yerde ya, her yerde. İspanya'dan gelen Yahudiler, yani söylemek istemiyorum yani Sabataylar diye. Her yerdeler, her yerde.
Hayatım gündüz camiye gidiyor, akşam kiliseye uğruyor.
İçerideler.
Gecenin yerin altında, gecenin yerin altında tabut okuyor. Yani böyle bir şey var mı ya?
Evet, evet.
Yani her taraftan maşallah yayın yapıyorlar. Ya yapsınlar, umurumuzda olmasın ama biz kendimizi koruyalım. Biz evlatlarımızı koruyalım. Biz Türk milleti olarak Türk gençliğini korumamız gerekiyor. Analara babalara sesleniyorum. Ya çocuğunuzla konuşun, çocuğunuzla vakit geçirin. Hangi yaşta olursa olsun vakit geçirin. Bakın yüzüne. Nasılsın? İyi misin? Ne yaptın? Günün nasıl geçti? Ya eskiden bir sofra adabı vardı. Herkes bir araya otururdu. Bir sohbet, muhabbet edilirdi. Şimdi herkesin elinde telefon çak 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 çak. Kimsenin kimseye baktığı yok ya. Aileler WhatsApp gruplarında.
Sofraya otururken telefonları toplayın, bir kenara bir koyun. O bir saati bir masanın başında birlikte geçirin.
Evet, evet. Ya birbirinizin yüzüne bakın ya. O enerji birbirinize aksın ya. O sevgi enerjisini, duygusal iletişiminizi nasıl yapacaksınız? Sistem çalışmıyor. Manyetik alanları bozdular. Bozdular. Mavi ışıkla bozdular. Manyetik alanlarımız bozuk.
Herkes yastığının altında cep telefonuyla uyuyor gençler. Bu nasıl bir kafa? Beyin sistemi error verir zaten. Sonra da diyorlar ki ay bir şey düşünüyordum. Telefonda gördüm reklamını. Aha, sen Amerikan icadı telefon kullanıyorsun. Senin her türlü sistem, her türlü bomba bu telefon.
Evet.
Adamların bir
Eskiden konuşulanı dinliyordu. Şimdi aklımızdan geçeni biliyor artık.
evet, neden?
Sadece düşün. Çanta düşün.
Tabii.
Bir çanta alayım da 15 dakika sonra çanta reklamı önüne düşer.
Ha, neden? Kulaklıklar nerede? Wi-Fi, Bluetooth kulaklıklar nerede? O sinyaller oraya kim bilir, o bir tek o senin sadece istediğin değil. Başka bakalım neler gönderiliyor. Bir milleti çökertmek istiyorsanız ahlakıyla çökertirsiniz, değil mi?
Aileyle.
Aileyle çökertirsiniz. Bize yapılan bunlar. Uyansın artık insanlar ya. Yani şimdi biz burada işte burçtur, hurçtur konuşuyoruz. Havuç tutuyoruz resmen. Uyansın. Lütfen artık uyanın ya. Uyanın, sahip çıkın yani. Özümüze sahip çıkalım, ahlakımıza sahip, ailelere sahip çıkalım. İnsan olmanın kıymetini bilelim. Vicdanı bilelim, erdemi bilelim. Selamun aleyküm diyelim, merhaba diyelim. Allah aşkına hain hain bakmayalım biz böyle, birisi bana bakıyordu niye bakıyor demeyelim ya. Ben görüyorum herkesin gözü orada. Kimse kimsenin yüzüne bakmıyor yoldayken ya da işteyken kalabalık bir ortamda. Otobüse biniyorum, bir bakıyorum herkesin elinde telefon. Hiç kimse birbirine bakmıyor. İnanın Avrupa'da böyle değil ya. Yani bizler yani şöyle söyleyebilirim size. En akıllı ulus İngiliz usulü, İngiltere. Beyaz tahta var mı orada acaba? Kara tahtada yapıyorlar. Çocukların ellerinden alıyorlar telefonları. Yasak. Okulda oyun oynuyorlar çocuklar. Bizimkiler ne yapıyorlar? Oyunu bizim telefonda yapıyorlar. Niye peki İngilizler akıllı? Niye İngilizler hep önde? Adamlar alıyorlar, en önde gelen bilim adamlarını alıyorlar. Şimdi yapılan son anlaşmayla Trump onlara işte teknoloji, bilim teki şey yaptı. Şimdi herkes İngiltere'de toplanacak. Niye peki toplanıyor? Yavrum bu kadar zekinin manyetik alanı yeter. Kolektif şeyi. Biz ne yapıyoruz? Orta Doğu'nun bütün kılını yününü biz alıyoruz.
Ne oluyor peki?
Evet.
Manyetik alanı biz bozuyoruz.
Çok güzel. Yalın ayak, yalın ayaklarla giren Afganları da unutmayacağız.
Gelen
Yalın ayak, yalın ayak. Otobüsler dolusu koşuştura koşuştura sınırlardan izinsiz geçişlerini unutmayacağız.
evet.
Yürüye yürüye Suriye sınırından buraya geçenleri unutmayacağız. Bunlar aramıza karıştılar. Ben Denizli'de her gün sokaklarda görüyorum, eczanede görüyorum.
Yavrum,
Eczanemde her gün onları görüyorum.
yavrum asimilasyon falan filan yok. Biz Türk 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 kalmıyor kardeşim. Türk kalmıyor. DNA'mız bozuluyor. Lütfen, lütfen, lütfen. Bakın ben çok basit ve net konuşuyorum. Anlaşılması için sahip çıkalım. Bayrağımıza sahip çıkalım. Ülkemize sahip çıkalım. Bir vatan, bir bayrak, bir milletiz biz. Ve Türk'ün Türk'ten başka hiç kimse dostu yoktur. İsrail'in amcaoğullarını unutmayalım. Bunlar amcaoğludur. Bunlar birbirlerine kol kanat gerir, sonrasında bize tekmeyi vururlar. Bunları unutmayalım. Tarih tekerrürden ibarettir. Bizim bizden başka, Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Altını çiziyorum bunu. O yüzden biz birbirimize sahip çıkmalıyız. Bizi karıştırmasınlar. Karıştırmasınlar. Karıştırılmaya müsaade etmeyelim artık. Biz zaten fakir bir ülkeyiz. Zenginlik nerede? Zenginlik bir İstanbul'da var zenginlik. Git bakayım bir Bursa'dan biraz daha ileriye git. Görüyorsun ülkenin halini. Olmuş açlık sınırı 80 küsur bin lira. Asgari 22 bin lira. Bu millet bağrına taşı da koyar, midesine koyar. O şekilde devam eden bir soydan geliyoruz biz. Aç bilaç Kurtuluş Savaşı yapmış bir milletiz biz yahu. Bizim ailemize, ailelere, aile büyüklerimize, bak o da çok önemli. Aile büyüklerini saymıyor artık insanlar. Ay diyor, ben diyor tatile çıkacağım diyor. Sen bak diyor. O ona atıyor, o ona atıyor. <laughs> Top gibi sanki. Halbuki ne eskilerin lafı var. 8 çocuk anne, bir anne 8 çocuğuna bakarmış. 8 çocuk bir anneye bakamıyor. Ve ben buna şahit oldum. Gerçekten de şahit oldum. Yalan yok. Gördüm birebir.
Çok üzücü. O yüzden değerlerimize sahip çıkalım. Rica ediyorum. O güzel Türkçemize sahip çıkalım. Vav, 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 vav konuşmalar olmasın. Daha iyiye, daha güzele özen verelim.
Tabii aksan, aksan bile bozuldu dizilerle. Ben gençleri algılayamıyorum artık. Yuta yuta konuşuyorlar. İngilizceymiş gibi.
O açıdan bizler işte 2-3 kişiyiz Mukaddes Hocam. Başka bizden de doğru düzgün yoktur yani. Onu da söyleyeyim sana. Bizler görevli ruhlar olarak ben düşündüğümü ve hissettiğimi söylemek zorundayım. Biz insanız, biz Türküz, biz Allah yolunda, doğruda ve iyide olmak durumundayız. Mazlumun yanındayız. Biz vatanımızı korumak durumundayız.